Tıt tıt tıt. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kazıcı babası olan bir çocuk ilgili bir video çekiyoruz. Herkese başlıyoruz diyorum videoya ve başlıyorum. Dıt dıt. Kanka bak. Nasıl evet buldu. Hadi sizin eve gidelim, zaten okul bitti. Neden burada boş boş duruyoruz, evet. Babam nerede anne? Evet. Zamanı geri almaya çalıştım. Baba sen de amma çalış. Baba senin de amma kafan çalışıyor ya. Neyse şunları bir yerine koyayım. Heh. Şuradaki sütü de alalım. Hop. Hem ne alaka o zamandan süt varmış. <laughs> Yarınki videomuz için görüşürüz. Hoşça kalın. Aslında pek video çekemiyoruz. O yüzden bay bay. Ve bitmiştir. Videomuza like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.